Var bilmiyorum. Kapat kulaklarını. Kapattın mı kulaklarını? Çok kapat kulaklarını korkuyorsan. Patlatıyorum, tamam mı? Patlatıyorum. İçinden bir şey çıkacak. Bakalım ne çıkacak. Patlatıyorum. Kapat. Ay, patladı. Ve içinden ne çıktı bakayım? Küçük bir çikolata. Tamam, şimdi alışverişe başlayabilirsin. Hadi gel bakalım, çocuklara sürpriz. Bakayım çikolatana.
Yok.
Çikolatanı nereye koydun?
Koltuğa.
Koltuğa mı koydun? Ha, tamam. Hemen çikolata çıktı değil mi?
Ve
Şimdi ne alışveriş yapmak istersin sabah sabah geldin dükkana? Oo, bak sakızlarım bile var benim.
Bak.
Sakızlarım var, uzaylı boyamam var, Barbie'li boyamam var.
Ben sana işler sakızlar isterim.
Sakızlara bir tane bir tane veriyorum böyle çocuklara hediye olarak.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, bir tane al. Peki sana bir hamburger yapayım mı?
Tamam.
Oyuncak menüsü olsun mu içinde?
Aha.
Hemen kasamdan geçelim burada. Hemen kasamdan burada pişirelim hemen 2 dakikada. Hamburgeri. Hemen burada pişirelim. Hemen bir geçelim buradan. Hemen geçelim. Yanına bir donut verelim sana. Karpuzlar, mısırlar kalsın. Bir tane hamburger, bir tane limonata çilekli, bir tane de sana oyuncak. Al bakalım. Al bakalım hamburger menünü. Oyuncak hediyeyle. Param var mı? Param var. Tamam. Oynayabiliriz o zaman. Şimdi alışveriş yapmak istersin. Boyama kitabı vereyim mi sana? Uzaylı boyama mı yoksa Barbie'li boyama mı? İkisinin de kalemleri var içinde. Bak bunun boyaları var içinde. Sonra Barbie'li boyamanın da var içinde burada, bak bunun boyamaları. Boyaları. Uzaylı boyamayı vereyim sana. Al bakalım. İçinde bunun ne var değil mi? Yıldızlar, gezegenler var. Peki başka Barbie'li de mi aldın? Barbie'li de aldın. Peki bir şey diyeyim mi sana? Barbie'li parfüm ister misin? Bak. Barbie'li parfüm. İster misin? Ama önce bir etiketten geçelim bunu. Etiketi nerede bunun? Tamam. Etiketten geçtik.
Burada
Aldık da öttürdüm onları. Senin market araban yok mu? Onun içine koyalım. Getir gel. Taşıyamazsın. Kredi kartını verdi mi baban sana? Vermiş annene baban.
Tamam be.
Vermiş. Param var mı senin? Tamam, sepetine doldururum ben senin buradan.
Gittiysem yakınlara aldım sepetimi.
Tamam. Şimdi bana bak. Kulaklık ister misin? Müzik dinlersin. Kulaklık ister misin? Bunu da geçiyorum o zaman. Bip bip yapıyorum. Tamam. 2 TL. Koydum sepetine. Hayır, sakızlar bir tane. Bak sakızlarımı aldım. O zaman etiketten geçmem lazım. Getir onları. Getir koy masanın üstüne. Bir etiket yapalım. Dur bakalım.
Tamam, şimdi at arabana. Ne kadar? 200 TL tuttu şimdiye kadar aldıkların.
Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum.
Oo, oyuncak kutusu bakabilir miyim? Bakabilirim ama çok pahalı bir oyuncaktır bu ya. Ben sana söyleyeyim.
Ben aldım.
Etiket geçelim. Etiket, etiket, etiket. Kaldır altını. Kaldır altını şişenin. Heh, etiketi altında gel bakalım. Gel yaklaştır etiketime. Gelmiyor.
Bak.
Tamamdır. Aa, oradaymış. Evet. Zehra'nın değil mi? Bak böyle pullular içinde. Yıldızlısı da orada, kalplisi de orada. Aferin sana. Sonra açarsın. Şimdi gel bakalım. Su ister misin? Küçük bir su. Susamış olabilirsin Zehracığım. Su istersen su veriyorum sana. Tamam mı? Geçiyorum. Geçtim bunu etiketten.
Ben şu istiyorum.
Al bakalım minik suyunu. Bir de çocuklara yeni çantalar çıktı. Baksanız ya. Papitli çantalar. Bakın papitli çantalar. Bunu mutlaka beğenirsin. Bak paraların düşebilir.
İçtim ben.
İçtin mi? Papitli çanta veriyorum sana bir de. Bunu da seversin. İstiyorsun değil mi? Ha, bunu da geçtik.
Bak.
Papitli. Oo, sepeti doldu bunun. Oyuncakları aldı burada.
Bak ben bir de mama istiyorum. Mama.
Mama mı? Mama nerede var be? Püsküvit desene ona.
Bunu.
Püsküvü. Ne bu? Süt.
Süt.
Tamam geçelim onları dur.
Hello, welcome. What do you? You are in
Nerede kapanacak da?
9.
Tamam. Hı hı. Hemen geçelim onun etiketi. Nerede bunun? Etiketini geçelim. Tamam.
Ben
Sonra buna geldi.
de et istiyorum.
Dur atana bakalım. Önce etiket geçmeden. Bunun etiketi burada. Hemen geçelim. Tamam. Parası yansıdı buraya. 5 TL. Al bakalım. Sepetine atalım. Tamam.
Peteli
Ay şimdi oyuncak atlar var. Oyuncak atlar. Değil mi?
Bir tane daha alalım.
Saçlı saçlı. İki tane de mi alıyorsun? Dur geçelim. Tamam atabilirsin sepetine. Daha sonra oturup hamburgerlerini, tamam mı? Peki bir şey diyeceğim. Şunu açar mısın? Bir açamadım ben. Aç bakayım bir. Aa, içinde Barbie'li boyamalar gördün mü? Barbie kitabının hediyesiydi aslında bunlar sana. Valizin içinde çıkmıştı. Arabanı doldurdun. Hı hı. Yeterli bu kadar. Diğer çocuklar olsun kalanlar. Uçak hemen etiket geçelim. Hayır, parası olmaz. Patron bana kızıyor patron. Etiket olmadan olmaz. Nerede bunun etiketi? Arkada. Tamam, alabilirsin uçağını da atalım.
Ben
Bak uçak.
bak ben gözlük çaldım.
Aa, gidiyor gidiyor. Gözlük mü çaldın? Çalamazsın canım burada.
Ben böyle yaptım.
Tamam şimdi sen çalıyorsan o zaman çalamazsın.
At bakalım. Bence yeterli bu kadar.
Hayır.
Aa bak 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 bak, çok güzel bir kalem tıraşım var. Aç bakayım onu bir. Aç bakayım bir onu. Oo, kalem tıraş ama top gibi duruyor. Oo, okut bakayım. Etiketi nerede buranın? Aferin. Hı hı, etiket orada. Tamam. Peki sana bir şey diyeyim mi? Sana birazcık yarım kilo karpuz vereyim mi? Tartalım bunu kilodan, dur. Tartalım bunu. Ne kadar geliyor? 5 kilo. Tamam. Açalım kasamızı.
Ah, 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 ah.
Aha. Kapatalım. Ah, karpuz da verdim. Oo, ne aldın? Papitler mi aldın? Bak burada özel bölgeler var ha. Gizli bölgeler var oturmak için aşağıda. Yavaş gel anneciğim, yavaş. Yavaş gel anneciğim benim.
Çok, çok.
Yavaş, çok inip çıkma oralar. Tehlikeli birazcık, yüksek orası.
Şimdi
Şimdi in bakalım. Oh, sıcak güneş ısıttı değil mi Zehra bizi ya? Üşümüştük ne kadar. Top gitti. Zehra bakıyor öyle. Top gidiyor. Elektrik çarptı mı? Çarptı değil mi elektrik? Çünkü üzerindeki yünlü. Elektrik çarpabilir. Yeter, topu mu kaydırıp duracaksın ya? Bak burada bir gizli bölge var. Oturabilirsin buraya.
hayır, bu küçük, bu küçük.
Karşıda da var. Burası top içinmiş. Ya topu bile insan yerine koyuyorsun ya.
Ama ben
Topa bile değer veriyorsun.
ya bunu düşüyorum. Ben çıkıyorum şimdi.
Şimdi çıkıyor bu top, uçacak buradan. Hanımefendi bunu buraya koydu ama. Bunu buraya koydu ama uçacak buradan biraz sonra bu. Ay ne kadar yeşillik Zehra. Her taraf çok güzel. Değil mi? Çık bakalım, aferin sana. Hı, değil mi? Her taraf yeşil, Karadeniz. <laughs> Düşüyordun oradan ama aşağıya. Düşüyordun aşağıya. Ha, gel bakalım.
Şimdi ben yapıyorum ha.
Şimdi ne yapıyorsun? Aferin sana. Ters kaydın. Ters kaydın ve bütün üzerindeki ceket, her şey kirlendi yine. Her şey kirlendi gene değil mi? Parka bir kere geliyoruz, bütün kıyafetler kirleniyor. Bir daha çıkıyor. Allah'ım akşama kadar çıkacak artık burada. Ben de salıncakta sallanayım bari. Yavaş, acele etme bak, düşebilirsin de yavaş. Bir oraya bir buraya kaçıyor. Baksana, bir oraya bir buraya. Öğrenmişsin bunun taktiğini. Zehra Hanım. Zehra Hanım, ben de biraz salıncak istiyorum ya. Oturmak ne güzel böyle. Tamam, bekliyorum seni. Koydum bunu buraya, dur. Ay nasıl bağırıyor. Korktum. Korktum. <laughs> Gel.
Ben yapamam.
Bak şimdi ne yapacak? Ne yapacak? Ters mi? Göstermiyor. Oradan bak gizli gizli saklanıyor, bakalım ne yapacak.
Ben kaldım.
Düz kaydın. Aferin. Örnek mi yaptığın şey? Doğru. Bu doğru. Bu doğru kaymak mı, yanlış kaymak mı bu?
Çok doğru.
Bu çok doğru değil mi? Ters kaymak.
Yapma.
Ne yapıyorsun sen? Oradan geçemezsin. <laughs> Topunu da buraya koyduk. Hadi biraz sallanalım ya. Burada top oynamıştık halı sahada. Sallan biraz. Topunu da salla, tamam.
Yap.
Ne yapacaksın? Hoppa. Hoppa.
Yapma.
Ne yapacaksın? Basket. Atabilecek misin topunu oradan? Duracak mı? Hayır, durmadı, düştü. Kafanı vurma, dikkatli ol aman. Dikkatli ol lütfen.
Bak burada sen tut şimdi ve bir şey bulacağım. Sen bunu şimdi tut.
Ben bunu tuttum şimdi.
Sen de kık.
Tuttum elimde.
Bak. Bak ben burada yapabilirim.
Aa, başka bir parkur var bir de orada. Başka parkur daha var değil mi orada?
Bak burada babam.
Ne yapacaksın orada? Yapabiliyor musun sen orada? Çıkabilecek misin oradan? Topu bırakayım ben bir yere de tutabilirim her an bunu, düşebilirse aşağıya. Dikkatli tutun, tamam mı? Dikkatli tutun. Daha yukarı çıkamaz mısın? Yukarı çıkamaz mısın daha? Bu kadar. Zehra'nın gücü bu kadar. <laughs> Düş.